Merhabalar. Bireysel yatırımcıların yatırım kararlarında davranışsal finansın rolü, Aydın İli Örneği isimli makalemizi kısaca size özetlemeye çalışacağım. Tasarrufların değerlendirilmesinde ve en karlı alanlara yatırılmasında ortalamanın üzerinde elde etmek yatırımcılar açısından büyük önem taşımaktadır. Finansal enstrümanlarının sayısının giderek arttığı günümüzde hangi araçlara yatırım yapılacağı ve yatırımcıların yatırım yaparken kararlarını etkileyen unsurların tespiti giderek artarak önem kazanmaktadır. Tasarruflarını fonlara yatıranlar hariç tutulduğunda bireysel yatırımcılar çoğu zaman kararlarını, yatırım kararlarını kendileri vermektedirler. Ve bunu yaparken de elbette risk kazanç unsurlarını dikkate almaktadırlar. Ancak yatırım kararları verilirken birçok farklı faktör de devreye girmektedir. Günümüzde tasarruflarını çeşitli yatırım araçlarında değerlendirmek isteyen yatırımcılar bir taraftan bunu yapabilmek için belli bir finansal okuryazarlık belli bir finansal okuryazarlığa sahip olması gerekirken diğer taraftan da yatırım kararları alırken piyasadaki ortaya çıkan durumlardan etkilenmesine sebep olmaktadır. Geleneksel finans teorisi yatırımcıların kararlarını alırken rasyonel davrandık, davrandıklarını söylemekte, e, yatırımcıların psikolojik durumlarını ve çevresel faktörleri dikkate almamaktadır. Oysa ki bu kararların her durumda rasyonel bir şekilde alındığını varsaymak bazı durumların açıklanmasında da yetersiz kalmaktadır. İşte davranışsal finans yaklaşımı da tam da bu noktada devreye girerek piyasada oluşan bazı fiyat dalgalanmalarının ve bazı anomalilerin açıklanmasında davranışsal faktörlerin rol oynadığını, e, yatırımcıların kararlarını alırken rasyonellikten uzaklaşmasında davranışsal veya çevresel faktörlerin etkili olabileceğini belirtmektedir. Davranışsal finans, bireylerin, bireysel yatırımcıların yatırım kararlarını alırken her zaman rasyonel davranmadıklarını, psikolojik faktörler, kişisel özellikler, içinde bulunan toplum gibi farklı faktörlerin de kararlar üzerinde rol oynayabildiğini prensibine dayanmaktadır. Bu çalışmanın amacı da e, bireysel yatırımcıların kararlarını alırken bu kararlar üzerinde davranışsal finansın çeşitli unsurlarının etkili olup olmadığını ortaya koymaktır. E, Biraz önce de söylediğimiz gibi geleneksel finans teorisi bireylerin var olan bütün bilgileri kullanarak maksimum faydayı sağlamak için akılcı ve rasyonel davranan varlıklar olduğunu savunmaktadır. Dolayısıyla arz talep koşullarına göre fiyatların şekillendiğini, şekillendiği bir piyasa ortamı varsaymaktadır. Geleneksel fiyat teorilerinin temelini rasyonel davranan ve kar maksimizasyonu ile hareket eden yatırımcılar oluşturmaktadır. Geleneksel finans teorisi tarafından ihmal edilen durumsa yatırımcıların psikolojik durumların ve dışsal faktörlerin etkisi altında yatırımlarını yönlendirebildikleridir. Davranışsal finansın ortaya çıkışına ve davranışsal finans teorisine kısaca e, bakacak olursak, geleneksel finans teorisine ve etkin piyasalar hipotezine yönelik eleştirilerin artmasıyla beraber ekonomi çevrelerinde insan faktörünün daha ön planda olduğu araştırmalar ağırlık kazanmaya başlamıştır. Kahneman, insan davranışları ve karar alma süreçlerine yönelik çalışmalarıyla iktisat bilimi ve psikoloji bilimi arasında bir ilişki kurmuş, davranışsal finansın ortaya çıkmasına öncülük etmiştir. Davranışsal finans olgusu, finans teorilerinin içindeki psikolojik ve sosyolojik unsurları içermektedir. Yatırımcı davranışlarını açıklamada rasyonel modellerin yetersiz kalması sonucunda piyasada ortaya çıkan anomalileri ve yatırımcı davranışlarını açıklamak için davranışsal finans modelleri ortaya çıkmıştır. Davranışsal finans, yatırımcıların rasyonel olmayan davranışlarının piyasa etkinliğinden sapma durumu ortaya çıkarttığını belirtmektedir. E, finansal dünyada yatırımcıların karar alma süreçleri ve bu süreçte yatırımcı kararları üzerinde etkili olan faktörler ve yatırımcıların yapmış oldukları hataların neden kaynaklandığının tespit edilmesi önemli bir konu haline gelmiştir. Yatırım kararı alan bireyler elbette ki birer makine değillerdir. Sosyal bir varlık olmaları sebebiyle gerek psikolojik gerekse de çevresel faktörlerin etkisi altında kalmaktadırlar. Bu bağlamda yatırımcıların kararlarında hangi unsurların etkili olduğu ve yapılan hataların neden kaynaklandığını tespit etmek, hataların sistematik şekilde devam etmesinin önüne geçilmesi açısından da önem e, taşımaktadır. Yatırımcıların karar alma süreçlerini etkileyen davranışsal eğilimlere baktığımızda bunları temelde üç grupta toplayabiliriz. Birincisi bilişsel eğilimler, ikincisi duygusal eğilimler, üçüncüsü de sosyal eğilimler olmak üzere. Bilişsel eğilimler grubu içerisinde ise aşırı güven eğilimi, hataları yanlış değerlendirme eğilimi, kontrol illüzyonu eğilimi, belirsizlikten kaçınma eğilimi, bilişsel çatışma eğilimi, tutuculuk eğilimi, zihinsel muhasebe, çerçeveleme eğilimi, kumarbaz yanılgısı, doğrulama eğilimi gibi eğilimler söz konusudur.
Duygusal eğilimlerin içerisinde pişmanlıktan kaçınma eğilimi, kayıptan kaçınma eğilimi, öz kontrol eğilimi, aşırı iyimserlik eğilimi gibi eğilimler yer almaktadır. Sosyal eğilimler grubunda ise sürü davranışı ve bilgi çağlayanı yer almaktadır. Şimdi bu sıralamış olduğumuz eğilimlerden ve yatırımcıların davranışlarını etkileyen, yatırım davranışlarını etkileyen bu eğilimlerden bazılarını kısaca e, tanımlamamız gerekirse, aşırı güven eğilimi karar verme sürecindeki veri toplama, analiz yapma ve seçim yapma aşamalarında sahip olunan aşırı güven duygusunun hatalı kararlar verilmesine, gereksiz risk alınmasına veya zarar edilmesine neden olması sonucunda sonucunu doğurmaktadır. Yatırımcıların kendi başarılarını büyütüp başarısızlıklarını ise göz ardı etmeleri sonucunda bu süreç kendine aşırı güvenli bir yatırımcı profili yaratmaktadır. Aşırı iyimserlik eğilimine bakacak olursak, yatırımcıların kendilerine duyduğu güvenin artması sonucunda aksi yöndeki görüşleri dikkate almadan karar almaları ve iyimser bir eğilim içerisine girmeleri sonucunda ortaya çıkmaktadır. Pişmanlıktan kaçınma eğilimi yine yatırımcıların vermiş oldukları kararların sonuçlarından korktukları için fazla risk alan ya da fazla risk barındıran kararlar almaktan kaçınarak yanlış karar vermeleri sonucunda ortaya çıkabilecek pişmanlık duygusunu önlemeye çalışmaktadırlar. Bu yüzden yatırımcılar pişman olmak yerine kaybeden pozisyonlarını uzun süre tutma eğilimine girmektedirler. Ayrıca verdikleri kararların olumlu sonuçlarından da gurur duymak istedikleri için kendilerine kazanç sağlayan yatırımları ise erkenden satma eğilimi göstermekte, gösterebilmektedirler. Tutuculuk eğilimine bakacak olursak, yatırım sürecinde ekonomik unsurlar sürekli değişim halinde olduğundan yatırımcılar aslında birçok yeni fikirle karşılaşmaktadır. Tutuculuk eğilimi bu dinamik süreçte ortaya çıkan yeni durumlarda yatırımcıların almış oldukları kararları değiştirmekten kaçınmaları ya da bu gibi durumlara kısmen yanıt vermeleri sonucunda ortaya çıkmaktadır. Aslında bu durum yatırımcıların eski görüşlerine sıkı sıkıya bağlanması şeklinde de nitelendirilebilir. Hataları yanlış değil değerlendirme eğiliminde ise yatırımcılar bilgi ve daha doğrusu kendi bilgi ve becerisine aşırı güvenen yatırımcılar aldıkları kararların olumsuz sonuçlanması durumunda sorunu kendilerinde aramamakta, kendi bilgi birikiminden ve tecrübesinden şüphe etmemekte, bunun yerine e, sorunu e, şanssızlık, piyasa şartları veya diğer yatırımcılardan kaynaklandığını düşünmektedirler. Sürü davranışı eğilimi ise e, zaten adı üstünde yatırımcıların kendi bilgi ve tecrübeleriyle hareket etmek yerine diğer yatırımcıların bilgileriyle ve onların kararları doğrultusunda hareket etmeleri sonucunda ortaya e, çıkmaktadır. Yine momentum eğilimine baktığımızda ise yatırımcılar karar alırken fiyat hareketlerini dikkate alırlar ve yatırım kararlarını da bu hareketlere göre yönlendirirler. Yatırım kararları geçmişteki fiyat hareketlerinin seyrine göre verilmekte ve fiyat hareketleri haricinde herhangi bir bilgiye yatırım kararlarında önem e, verilmemektedir. Burada kısaca açıklamaya çalıştığımız eğilimler dışında, yani davranışsal finans eğilimleri dışında da birçok farklı eğilimin de söz konusu olduğunu belirtmek gerekir. İşte araştırmamızda biraz önce açıklamış olduğumuz sosyal, duygusal ve bilişsel bazı eğilimlerin bireysel yatırımcıların kararları üzerinde etkili olup olmadığı, varsa bu etkinin boyutları ortaya konmaya çalışılmıştır. Bu bağlamda hazırlanan anket formu yatırımcılara uygulanmıştır. Bireysel yatırımcılar çalışmanın ana kitlesini oluştururken Aydın ilindeki bireysel yatırımcılar ise çalışmanın, çalışmanın örneklemini e, oluşturmuştur. Bu bağlamda anket üç kısımdan e, oluşmuştur. Şimdi kısaca araştırmanın bulgularına bakacak olursak, e, bazı demografik özelliklere bakacak olursak, ankete katılanların yaklaşık yüzde kırkı beş yıldan uzun süredir yatırım yaptıklarını, yüzde yirmi yedisi ise bir ila üç yıl arasında yatırım yaptıklarını e, söylemektedirler. Dolayısıyla aslında bir anlamda tecrübeli bir yatırımcı kitlesi söz konusudur. Yatırım araçları hakkındaki bilgi düzeyine bakacak olursak, yaklaşık yüzde kırk altısı orta düzeyde bilgi sahibi olduğunu, yüzde onu da az bilgi sahibi olduğunu söylemiştir. Yatırımları takip etme sıklığı sorusuna bakacak olursak da yatırımcıların her gün yüzde kırk biri her gün yatırımlarını takip ettiğini e, belirtmiştir. Nereden bilgi sahibi oluyorsunuz? Yatırımları yönlendirmekte hangi bilgi kaynaklarını kullanıyorsunuz e, diye sorduğumuzda ise yüzde otuz biri aracı kurumlar, e, yüzde on sekizi arkadaş tavsiyeleri, yüzde on dokuzu ise süre, süreli yayınlardan yararlandığını e, belirtmiştir. Dolayısıyla buradan çıkacak sonuçlar yatırımcıların, yani ankete katılan, katılan yatırımcıların yatırım araçları hakkında orta düzeyde bilgiye sahip oldukları, buna karşın aracı kurumlar, süreli yayınlar gibi çeşitli bilgi kaynaklarından yararlandıkları, piyasayı da yakından takip ettikleri şeklinde yorumlanabilir.
Yatırımcıların davranışsal finans eğilimlerini eğilimlerini belirlemeye yönelik olarak da e, aşırı güven eğilimi, e, aşırı iyimserlik eğilimi, belirsizlikten kaçma eğilimi, temsil etme eğilimi, kayıptan kaçınma eğilimi, pişmanlıktan kaçınma eğilimi, muhafazakarlık eğilimi, sürü davranışı eğilimi gibi eğilimleri belirlemeye yönelik olarak çeşitli sorular yöneltilmiştir kendilerine. Burada frekans analizine göre kesinlikle katılıyorum ve katılıyorum cevapları dikkate alındığında katılımcılar aşırı güven eğilimini yansıtan sorulara büyük oranda, yani yüzde seksen beş, yüzde altmış bir ve yüzde altmış dört şeklinde katıldıklarını belir-, belirtmişlerdir. Bu durum yatırımcıların aşırı güven eğiliminden etkilendiklerini yansıtmaktadır. Yine katılımcıların verdikleri cevaplarda en fazla etkilendikleri davranışsal finans eğilimlerinin belirsizlikten kaçınma eğilimi yüzde doksan bir nokta iki, yanlı kendine atfetme eğilimi yüzde seksen üç nokta sekiz, haber avcıları eğilimi yüzde yetmiş altı nokta altı olduğu görülmektedir. Buna karşın yatırımcılar üzerinde en az etkili olan davranışsal finans eğilimleri ise demirleme eğilimi yüzde otuz iki, e, hataları yanlış değerlendirme eğilimi yüzde kırk bir, kumarbaz yanılgısı eğilimi ise yüzde kırk altı şeklinde e, sıralanmıştır. Dolayısıyla ankete verilen sonuçlar e, değerlendirildiğinde e, yatırımcıların e, birçok davranışsal finans eğiliminin e, etkisi altında kalarak yatırım kararlarını yönlendirdikleri ve çeşitli yatırım kararları verdikleri e, görülmektedir. Dolayısıyla yatırımcılar yatırım kararlarını alırken sadece rasyonel biçimde, yani dışsal faktörlerden soyutlanmış olarak değil, e, bunun aksine çeşitli dışsal faktörlerin ve davranışsal finans eğilimlerinin etkisi altında kalarak kararlarını almaktadırlar. Ayrıca bazı davranışsal finans eğilimlerinden farklı demografik özelliklere sahip olan grupların da etkilenmesi farklı düzeyde olduğu gözlemlenmiştir. Bunun altında yatan sebebin ise yaşa göre, eğitim seviyesine göre veya mesleke, mesleğe göre e, yatırımcıların yatırımcılar arasındaki risk alma düzeylerinin e, farklılığı şeklinde açıklanabilir. E, Sonuç olarak özellikle rasyonel kararların alınması gereken durumlarda yatırımcıların hangi faktörlerin etkisi altında kalarak rasyonellikten uzak yanlış kararlara nasıl yönlendiklerini bilmeleri kendileri açısından da, yani yatırımcılar açısından da önem taşımaktadır. Sadece davranışsal finans unsurlarının etkisi altında alınan kararların zaman zaman yatırımcılar açısından ciddi zararlara neden olabileceği unutulmamalıdır. Buradan hareketle yatırımcıların kararlarını alırken rasyonel, matematiksel geçerliliği olan niceliksel unsurlara dayanan, niceliksel unsurlara da ağırlık vermelerinin yararlı olacağını e, belirtmek gerekir.